Başkanım ben size diyordum paslanmış diye.
Bu çevre yolu yeni bağlantı bölümü 2,5 kilometre Körmakas'tan başlayıp TEDAŞ kavşağında biten çift şeritli toplam 18 metre iki şerit 9'lardan 18 metrekare metre genişliğinde 45 bin 50 bin metrekare civarında bir alan. Bunun tek şeritte 1 kilometresini asfaltlamayı düşünüyoruz şu anda. Ona başladık zaten. Biraz geciktik tabii burayı yapmak konusunda. Bunun sebebi de malumunuz şehirde doğalgazın, içme suyunun ve telekomun çalışmalarının bazı bölgelerde, mahallelerde özellikle şehrin batı, kuzey mahallelerinde üst üste gelmesinden kaynaklandı. Onun için halkımızdan da bu manada biraz sabır bekliyoruz. Biraz da özür diliyoruz açıkçası bu alan.
Efendim bu yol ne amaçla kullanılacak?
Bu yol çevre yolu olacak. Terminal kavşağına biliyorsunuz dar ve küçük şehrin ortasında kaldı. Bütün uluslararası transit trafik dahil. Bütün trafik oradan seyrediyor şehirde. O yolu geçici olarak buraya alacağız. Buradan da tabii diğer çevre yoluna aktarılacak bu. O bölgeyi bu sıkıntıdan kurtaracağız. Ağır ve araçlar, uzun araçlar yola artık girmeyecek şehrin içine. Tehlikenin bir bölümünü böylece kaldırmış olacağız. Onu engellemiş olacağız. İnşallah gelecek yıl bu yolun tamamını birinci sınıf bir yol olarak biz projelendirdik. Tamamını bitirmiş olacağız. Böylece hizmete açılmış olacak.
Sayın Başkanım, ne kadarlık bir yatırım yapılacak?
Toplam bu yolun asfaltı için 830 milyar civarında bir para harcanması gerekiyor. Sadece asfaltı için. Toplam yolun toplam gideri 1,5 trilyonun üzerinde bu yolun bize maliyeti.
İşçiliği Erzincan Belediyesi tarafından mı?
İşçiliği Erzincan Belediyesi tarafından tabii kaldırımlarını yaptık, trotuarlarını yaptık, işte refüjlerini yaptık. Bu ortadaki tabii alanlar da refüjde yeşillendirilecek. Direkler, aydınlatma direkler dikilecek. Onları da bekliyoruz. Böylece